Ehli olan bütün insanlarda emrolunduğumuz gibi dosdoğru olmakla memuruz. Anlaşılsın diye şöyle bir misal vermek isterim. Mesela bir insan, düşünün ki bir arkadaş çevresinin arasında yaşıyor ve işini sürdürüyor. Devlet dairesinde bir bölümde memur olduğunu düşünelim. Arkadaşlarının tamamının işini görürken rüşvet aldığını düşünelim. Şimdi 10 tane eleman çalışıyor, 9 tanesi rüşvet alıyorsa, 10.sü almazsa onu ters gözle bakarlar. Aramızda sen ajan mısın derler. Onların arasında yaşayabilmek için onların yaptığını yapmak sanki normal gibi gelir o insana. Peki burada dosdoğru olmak o 9 tanesinin yaptığını yaparak onlara ayak uydurmakla mı olur? Yoksa onların da kainatın da sahibi olan Allah'ın istediklerini yapmakla mı insan dosdoğru olur? Elbette burada doğruluk arkadaşlarına ayak uydurmakla değil, Allah'ın dinine ayak uydurmakla, harama ve helale ayak uydurmakla insan dosdoğru olabilir. Diyelim ki bir mahallede oturuyoruz. Oturduğumuz mahallede sosyete çevre, apartmanda herkes sosyete. Hanımlar açılmışlar, saçılmışlar. Kızlar açılmışlar, saçılmışlar. Haram helal ölçüsü diye, Kur'an ölçüsü diye bir şey hayatlarında yok. Peki bizim eşimiz ve bizim kızımız o apartmanda yaşıyor ise, burada apartmandakilere ayak uydurmak vardır. O zaman öcü gibi gözükmezsin. Veya ayak uydurmayıp herkesten farklı Kur'an'ın emrettiği bir kıyafete büründüğün zaman, o zaman öcü gibi gözükürsün apartmanda. Peki burada dosdoğru olmak apartmandakilere ayak uydurmakla mı olur? Yoksa Allah'ın kitabına ayak uydurmakla mı olur? Hep beraber ne deriz? Allah'ın kitabına ayak uydurmakla insan dosdoğru olabilir. Çünkü yarın ahirette mahkemede bizi apartmandakiler hesaba çekmeyecek. Mesai arkadaşlarımız, dairedeki amirimiz bizi hesaba çekmeyecek. Kainatın mutlak hakimi ve sahibi olan Allah Celle Celaluhu bizi de amirlerimizi de, bizi de meslektaşlarımızı da, bizi de apartmanda oturduğumuz insanları, komşularımızı da hesaba çekecek olan Allah'tır. Öyleyse Allahu Teala'nın dediğine göre yapmak lazım.
Şimdi diyelim ki bir düğün yapacaksınız. Yapacağınız düğünde erkekler ayrı, kadınlar ayrı, erkekler kendi arasında, kadınlar kendi arasında olması dini celili İslam'a uygun olan, münasip olan tutum, durum budur. Peki bazı düğünlere gidiyorsunuz, Müslüman kardeşlerimizin düğünlerine. Bakıyorsunuz ki düğüne girerken adın ne falan. Bir dakika, sen falanca masada oturacaksın. Masa koltuk numarası gibi, uçağa biner gibi koltuklar belli. Nerede oturacağın belli. Peki gidiyorsun masaya, masada bay var, bayan var, karışık insanlar. Nasıl oldu şimdi? <clears throat> Şimdi şunu söyleyeceğim. Bay ve bayan karışık bir şekilde düğün yapmak ile erkeklerin kendi arasında, kadınların kendi arasında düğün merasimini icra etmesi, ikisinden hangisi doğrudur Kur'an'a göre ve sünnete göre dediğimizde hepimiz şunu deriz ki elbette kadın ve erkek ayrı olmaz. Peki sen böyle bir şey yapmak istersen düğününde erkeklere ayrı, kadınlara ayrı bir mekan, kadınlar kendi arasında serbest olsun, erkekler kendi arasında serbest olsun ve böylece de dini, celili İslam'ın kriterlerine uygun olsun dersen, bazen eşin, bazen çocuğun, bazen aile bireyleri, bazen arkadaşların, dostların olmaz böyle kardeşim diyebilirler. Peki onlar olmaz dediğinde nereye olmaz diyorlar? Ayrı ayrı oturmak olmaz diyorlar. Nasıl olması lazım diyorlar? Bir arada olması lazım. Kadın erkek karışık olsun diyorlar. Tamam. Bu kim? Bunu söyleyen kim? Babamız olduğunu düşünelim. Abimiz olduğunu düşünelim. Amcamız olduğunu düşünelim. Bir arkadaşımız olduğunu düşünelim. Tamam. Şimdi bir de dönelim kıbleye. Dönelim Allah'a. Allah'ım sen nasıl istersin? Sen ne dersin? Sorduğumuzda alacağımız cevap nedir? Doğru cevap nedir? Elbette mahrem namahrem dediğimiz kadın erkek ilişkilerinde olması gereken kadınlar ayrı,